Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi modsuz survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanda zaten spoiler göründü. Hoppa! Arkadaşlar sizlere demiştim ki bir başlangıç evi yapacağım ama böyle güzel bir şey olacak. Düşündüm düşündüm ne yapayım dedim abi. Ak konseyi yaptım. Yani ak konseyi neredeyse birebir yaptık. Tabi e, blok olarak kar bloğu kullandık. Şimdi arkadaşlar ben size demiştim yayınlarda oynayabiliriz. Yayınlarda oynadık. Hatta Instagram'dan da duyurdum. Açıklama kısmından da gidebilirsiniz. Şöyle sizlere uzaktan uzaktan gösterirken şöyle ak konseyi evimizi, başlangıç evimizi diyelim. Abi yayında buradan madene girdik. Çünkü ak konseyi yapmak için bizim taşa ihtiyacımız vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Geçen bölüm, birinci bölümde e, koyu meşe ağaçlarını toplamıştık. Buradan bir maden ineyim dedim ama madeni çok güzel indim. Birazdan sandıklardakini göstereceğim. Şöyle indim arkadaşlar taş toplamak için. Böyle böyle, hani dümdüz değil. Bu şekilde bir maden yapmaya çalıştım. E, hatta eksincik eksilerin başladığı kata kadar kazdık. Şöyle göstereceğim sizlere. Oralara kadar kazdık. Bütün taşları topladık ama taşların geri çoğunu merdiven yapmak için kullandık arkadaşlar. Çoğu değil de bir kısmını merdiven yapmak için kullandık. Buraya kadar geldik. Biraz malzeme de çıktı. Şimdi eksi altın seviye. Buraları arkadaşlar yine yayınlarda kazarız. Twitch nokta tv slash Ali Deniz Şenpotuk adresimize girerek yayınlarımızı takip edebilirsiniz. Yayınlar çünkü videolarda sıkıcı olacak şeyleri malzeme toplamadır, kazı yapmadır. Mesela şu build'i yayında yapmadım arkadaşlar. Zaten video öncesi hızlandırmasını muhtemelen izlediniz. Ee, onu video arasında kendim hızlandırması yapıyorum. Yayında yapmıyorum. Yayında zaten konuşarak olmuyor arkadaşlar. Zor oluyor. Hem konuşup hem e, build yapmak, sistem yapmak zor olduğu için. Yani yayında zor oluyor. Konsantrasyonunu veremiyorsun. Hani videoda yapmanın zor olduğu gibi. Yalnız her yer karanlık kalmış bu arada arkadaşlar. Biz çok fazla aydınlatmamışız. Ben burayı yaparken abi baskıncılar falan da geldi ama onlara papuç bırakmadık kardeşim. Hiç muhatap olmadım. <laughs> Sonra uzaklaştılar. Şuralar biraz daha aydınlatıp girip içeride bir tane yatak döşek atıp yatacağım arkadaşlar. İçeride karanlık kalmamıştır umarım. Heh.
İçeriye bir iki tane atmışız. Yatağımızı şuraya atalım. Yatak... Allah neyse. Problem yok. Malzeme toplayarak arkadaşlar video için hazırladım. Çünkü biliyorum ki eski sezonlardan falan da biliyoruz. Çok sıkıcı oluyor böyle şeyleri videolarda yapmak. Videolar için hazırlamak daha keyifli. Hem benim için hem sizler için. Şuraya taş koymuş arkadaşlar. Şuraya bayağı bir taştı. Çoğu buraya gitti. Artanı da sandıklara koydum ve şurada bu kadar malzeme birikti arkadaşlar. Görüyorsunuz bu kadar maden birikti. Allah creeper'a bak. Maden topladık. Güzel oldu. Aslında bakır bu kadar toplamak istemiyordum da. Yine ne oldu ne etti. Bir sürü toplamak zorunda kaldık arkadaşlar. Yolumuza çıkanları topladık sadece. Ekstra bir e, toplama falan yapmadık ama ekstradan yine bir stek falan demir çıkmış. Bu da güzel. Arkadaşlar şöyle sorunlarımız var yalnız. Yayında da bir sürü yemek harcadık ve diğer şeyi de çevirdim e, bugün videodan önce. Diğer samanları da buğdaya çevirip ekmek yaptım ve yemek sıkıntımız çok fazla. Tarla falan yapma olayına gireceğiz. Patates ve havuç getirmiştik biliyorsunuz. Ama öncesinde bunları sen şöyle bir at. Bunları bugün içeriye taşıyacağız arkadaşlar. Şunu koyma buraya. Sadece bu... Ha bu arada kar bloğu arkadaşlar. Şuradan kar bloğu kastık sınırsız. Bizlere beyaz bir yapı taşı lazımdı. Yani kuvars falan elde edemeyeceğimiz için serinin başında. İşte yün falan da şey oldu. Çünkü kar bloğunun meşalede erimediğini de test ettik yayında arkadaşlar. Üstüne meşale koyup bir saat bekledik. Erimedi. Buradan da kar kastık. Onun haricinde arkadaşlar ben şurayı yapıyorum tamam mı? Acayip bir ses geliyor böyle örümcek sesleri. Deli gibi ama. Ulan sallamayayım dedim. Olsun dedim. Neyse şuralara bakıyorum bir şey yok. Şuradaki bir yerden iniliyor. Burada bir tane zombi var. O örümcek yok falan. Ye, sesin geldiği yere doğru kazdım. Hazır mıyız arkadaşlar? Hoppa! <laughs> Örümcek spawner. Abi niye böyle sadece örümcek spawner çıkıyor her sezon? Ben de anlamıyorum. Oğlum çıksana bir iskelet zombi bir şey. Neyse bu da iyidir arkadaşlar. Karpuz bak hiç şeye gitmeden karpuz tohumu elde ettik arkadaşlar. Bu arada bu sandıkları ben şeyde açtım. Bu arada karpuz tohumunu elime alınca niye tarif vermedi? Alıkoyum yaptıydık acaba yayında, onu hatırlamıyorum. Hiçbir şey yapmadım buraya. Artık buraya da bir sistem gelir diye umuyorum en azından serinin başlarında arkadaşlar. Bunu kırmayacağız tabii ki. X P olarak bize bayağı bir şey kazandıracak. Yalnız şurada şöyle çıkmam lazım. Güzel oldu bu. Tam da evin altında arkadaşlar. Yemin ediyorum ayarlanmış bir şey değil. Zaten hazır bir seed. Kendim şey yaptığım bir seed değil. Evi kurduğum yeri de e, bilmeden kurduk buraya. Yani manzarası güzel diye daha doğru. Evimiz çok güzel olmadı mı arkadaşlar? İkinci bölümde böyle güzel bir ev yaptık. Şu elimdekileri bir boşaltayım şimdi sandıklara. Cazibe üç kitabı çıkmış bu arada arkadaşlar. Cazibe üç çok bir fikrim yok ne olduğunu. Arkadaşlar şeye abi oltaya basılıyor falan filan dediler ama bilemiyorum. Bu arada biraz odun modun da topladım. Ee, build'i yaparken şurada bir sürü odun çıkıyordu ve buraları da diktim arkadaşlar. Şimdi bizim şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şunu da bir at. Gördüğünüz gibi demir zı-, e, zırhımız da var. At zırhı ve eğer de var arkadaşlar. Yani atımız olabilecek. Şurada her yerde atlar var abi. Brego'muzu evcilleştirebileceğiz. Brego'muzu evcilleştirmek istiyordum zaten. Abi aslında seyyar köylü geldi. Tamam mı? Ben yapıyı yaparken. Keşke onların şeyi öldürseydim ya. Kayışla bir yere bağlardık. Baktım benim çok alabileceğim bir şey yoktu arkadaşlar.
Onun için de saldım seyyar köylü. Ama bir seyyar köylü daha gelirse onun lamaları affetmem söyleyeyim. Keşke öldürseydim, hiç aklıma gelmedi bak. Baskıncılar geldi gitti. Bu arada geçen bölüm koyu meşeleri toplarken fark ettiniz mi bilmiyorum. Koyu meşe ormanında yangın çıkmış abi. Ben de replay'den izlerken fark ettim. O biraz sıkıntı. <laughs> Arkadaşlar bugün de burayı yaptık. Şimdi pencereler eksik. Biraz bize cam lazım. Kum falan toplayıp gelmemiz lazım ve içeriye şu sandıkları taşımak istiyorum. Sandıkları taşımadan tabii ki şu zemini kıracağız ve zemini neyle doldurayım bilemiyorum hala. Yani neyimiz var? Koyu meşe tahtası dolduruyorum. Çok karanlık olur abi. Yani zemini normal meşeyle doldurabiliriz aslında şimdilik. Veya kar blokları da doldurabiliriz arkadaşlar. Onun için emin değilim ama. Öncelikle ben şu zemini hemen bir toplayayım böyle. Temizleyeyim. Zemini temizledik arkadaşlar. Şuralara bir iki tane meşale atalım da yaratık falan spawn olmasın. Zemini tertemiz yaptık. Şimdi meşeyle kapatayım diyorum ve buraya bir adet kapı yapacağız. Toprak topladığımız iyi oldu arkadaşlar. Ee, şey olarak, iskele bloğu olarak ben toprağı kullanıyorum. Güzel oldu. Şimdi camları falan da koyacağız ya. Şuradan da abi balta kırmak üzere. Bu arada küreğim kırıldı. İkinci küreğin de canı bayağı gitti. Şuradan e, beklemesi mi bu arada? Şöyle ikiye bölelim abi. Bunlar pişirsinler. Değil mi? Fırınları daha sonra taşırız. Bizim bir zararımız olacak bir şey değil yani. Güzel güzel, o maden falan kazarken yine bir sürü demir çıkar arkadaşlar. Şöyle yedekli yedekli malzemelerimi de yaptım. Şuradan biraz hemen meşe toplayayım. Arkadaşlar bu kadar odun yeter diye düşünüyorum. Şimdi onların fidanların da düşmesini bekleyin. Fidanlar bizim için önemli arkadaşlar. Bayağı bir fidana ihtiyacımız olacak. İşte şu camları da bugün kapatırsak güzel olur. Hemen şu zemini de döşeyelim hızlıca. Ve tamamdır. Çok az da arttı. Buranın kapısını da koyu meşeden yapmak istiyorum arkadaşlar aslında. Koyu meşe odunumuz da çok. Aa, koyu meşe odunları mı? Ha, yapı taşlarının olduğu sandık olarak belirlemiştik ya. O yüzden orada kalmış abi odunlarımız. Neyse sıkıntı yok. O üç tane koyu meşe kapısı. üç tane koyu meşe kapısına ihtiyacımız yok ama. Şöyle koyalım. Dışarıdan koyalım abi ya da içeriden koyalım, fark etmez, dur. Ama crafting kullanabilirim içeride, o yüzden şöyle olsun. Nasıl arkadaşlar ya, Akkonsey'i birazcık değiştirmiş gibi olduk. Hani normalde Ladine yapmıştık, koyu meşeyle yaptık. Çok belli olmuyor farkı gerçi ama kar bloğuyla yaptık falan filan. Normal tek tarafında pencere oluyordu. Ben iki tarafına da pencere yaptım. Bu sefer biraz daha böyle güzel olsun istedim Akkonsey. Level atladı yani bir nevi. <laughs> İleride dostlarımızdan gelecek olurlarsa arkadaşlar server'a, burayı merkezin evi olarak bırakırız. Akkonsey olarak bırakırız. Kendimize ana bir base yaparız diye aslında biraz da Akkonsey yaptım. Hep serinin sonlarında yapıyorduk. Bu sefer serinin başlarında yaptık arkadaşlar. Gece oldu. Şimdi bu sandıkları falan taşıyacağız. Bir de cam getirmeye gitmemiz lazım arkadaşlar. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim kum toplayalım. O kumlar pişerken biz sandıkları taşırız o sırada. Yanlış hatırlamıyorsam şu tarafta. Aa, bu arada fidanları toplayalım arkadaşlar bir saniye. Şu tarafta bir deniz falan vardı o taraf şeyde. Köyün o tarafta. Oradan biraz kum toplayıp gelebiliriz cam için. Oha, buraya ne kadar fidan düşmüş lan. Vay vay vay.
yirmi altı tane ekstra fidan. Bir yerde çok fazla fidan vardı böyle. Toplu olarak. yirmi sekiz tane oldu. Tamam ha, bunu da sandığa atayım. Şöyle odun farmı gibi bir şey yaparsak hani yapıyorduk ya. Niye bu steklenmedi? Ha, koyu meşe fidanıymış. Tamam, bir de koyu meşe ormanı yapacağız arkadaşlar. Her seferinde uzaklara gidip koyu meşe şey yapmayalım. Ya bir de e, elma var elimde. Bir tane at evcilleştirsek de Brego'muzu yapsak. Onunla gidip gelsek böyle uzak yerlere ya. Kaybolmaz inşallah ama. Bize kahverengi bir at lazım arkadaşlar. Her yerde at doluydu ama hiç kahverengi görmemiştim aslında ya. Siyah atlar var hep. Bregom be. Neyse yolda belki Brego'yu buluruz. Nice serilerde bize yoldaşlık etti arkadaşlar. Şu köprüden geçelim. Köprüyü o kadar yaptık. Kullanalım biraz. Abi köylüler görüyorum orada. Golem görüyorum. Köylüler o kadar aşağı nasıl inmiş? O köylüleri bir ara getirip bir e, farm yapabiliriz aslında. Köylü farmı. Arkadaşlar böyle angarya işleri yayınlarda yapıp e, genellikle şey yapacağım. Bu arada chunk yirmi beşte ne arıyor lan? yirmide falan dursun bari. Ama hiçbir F P S düşüklüğü hissetmedim ha. Güzel. bir yirmi benim gönlümü aldı gibi arkadaşlar ya. Bu seed de çok güzel. Uy, bu arada nasıl canını yediklerim. Uzaktan evimiz nasıl görünüyor dağın dibinde. Böyle başlangıç evimiz olarak. Tatlı değil mi? Ya başlangıç derken uzun bir süre buna takılırız. Devasa bir base falan yapacağımız veya başka bir yere yerleşeceğimiz zaman farklı bir yere... Aha, kırık portal var burada. Sandık vardır bunun içinde. Lan sandık yok mu? Abi ne kadar bahtsızız ya. Sandık olması lazım arkadaşlar bu arada. Nether taşları var direkt. Sandık içinde falan gizlenmiş olmasın lütfen ya. Nether'a gitmeden Nether taşı elde ettik arkadaşlar. Oyun gözünü seveyim ya. Sandığı falan niye bizden alıyorsun ya? Şu uzaklarda gördük bu arada şeyi. Kıyıları. Oraya doğru gideceğim ama şu taraftan gideceğim. Belki at da buluruz. Yemek olayını halletmemiz lazım. Ya etrafa yayılıp biraz hayvan avlayacağız ve yemeği o şekilde elde edeceğiz. Ya da bilemiyorum. Bak buralar daha yeni açılıyor arkadaşlar. Köy manzarası var böyle. Köyün orada da atlar vardı aslında. Köy üzerinden gitseydim. Arkadaşlar bu sniffer'lar bilmem nelere falan ve onlara da bakacağız. Antik kazıtı, kazı falan, antik kazıntı. Arkeolojik kazı falan da yapacağız. Merak etmeyin. Burada da bak lav gölü. Ne kadar çok lav gölü var etrafta. Güzel bir durum. Aha, beyaz at. Gölge yeli olarak saklamayalım. Gerçi şeyin spawn'ın orada da vardı gölge yeli de. Abi Brego'yu bulana kadar dayıma gölge yeleği saklayalım. Bence olur. İki tane şey yedirelim, belki bizi sever. Canı çok fazla değil. Aşırı hızlı olmayacak demektir bu. Aha, en iyi arkadaş başarımını kazandık ve gölge yeleğe bir zırh çekelim abi. Çok güzel oldu, atımız var. Çok hızlı değil arkadaşlar. Ben yürüyerek gitsem daha hızlı giderim gibi. Yok lan o kadar da değil de. Daha hızlı bir at bulursak, daha hızlı bir gölge yeleği bulursak bunu salarız. Yalnız buralara geldik. Keşif yapmış oluyoruz bir yandan da. Aha. Ya buralardan mı toplasak? Bur- buradan mı toplasak? Buradan toplayak ya, ne olacak bir şey olmaz. Şuradan toplayayım hatta. Gölge sen iki dakika takıl burada. Dayım gelince seni Ona vereceğim. Çünkü sen şimdi emanetsin. Dayımın atı biliyorsunuz gölgeyle. İnce cam yapacağım için çok fazla toplamama gerek yok aslında kum. Böyle bir stek falan bile yeter. Küreğimizin biri gitti abi. Diğeriyle de şu iki stek yapayım abi. Bir stek dedim dayanamadım. Bu arada iyi ki ilk bölümlerde seed vermiyoruz. Niye olduğunu anladınız değil mi arkadaşlar? Ben seed'i verseydim muhtemelen benim o evi kurulacağım yerin altında örümcek spawner olduğunu herkes söyleyecekti. E iyi ki vermemişiz seed'i abi. Kendimiz keşfetmiş olduk. At çok hızlı değil bu arada, onu söyleyeyim. Ama yürüme şeyinden hızlı. Develer geldi biliyorsunuz arkadaşlar. Çöle falan gidip deve de getiririz. Deveyle hatta seyahat etmek daha güzel çünkü daha uzun süre, daha uzun bir yere zıplayabiliyor. Aslında o saçma olmuş abi. At daha zıplar yani. Devenin ben o kadar zıpladığını bilmiyorum. Belki de öyle develer de vardır. Ben hiç görmedim. Boyu uzun diye mi acaba öyle yapmak istediler? Pek anlam veremedim ama artık develer de var oyunda yani. Abi uzaktan şu göz güzelliğe bakar mısınız ya? Şöyle hatıra olarak abi screenshot falan alalım. Sezon finalinde bir ciğer dağlarız yine. Çok tatlı duruyor ya. Bu, bu yapıyı çok seviyorum arkadaşlar ya. Hem içerisini ev olarak kullanırız. İleride ak konseye çeviririz. Tertemiz. Şimdi gölge yeleği güzel bir yere bağlamak lazım. Biliyorsunuz ki ipimiz olmadığı için sıkıntı. Şöyle biraz çit yapıyorum arkadaşlar. Fazla fazla yap abi. İllaki lazım olur. Şuraya bir yere bağlayalım. Şey, koyalım gölge yeleği çıkamasın. Tamam gel bakayım. Şu sana geniş bir alan yapmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Tamam ben çıkabilirim. Yeterince şeyimiz olsa bir tane saman balyası koyardık ya. Canını yediğim yesin diye. Çok yok abi saman balyamız falan. Hani böyle süs olarak. Gölgeyle canı yerim dayımı bekle. Şimdi arkadaşlar demirler pişmiş abi. Güzel. Bu arada kömür getirmiştik değil mi? O kömürleri şunlara paylaştırsak mı biraz? İşte video dışında maden falan yapmanın inanılmaz güzel olduğunu gördünüz arkadaşlar. İşimizi çok çok hızlandırıyor yani. Şimdi canını yediklerim. Bu sandıkları direkt taşıyacağız da ben öncelikle bize biraz daha sandık gerekeceği için şöyle bir sürü sandık yapıp sonra taşıyacağım bunları. Ee, bizim sandık sistemini yapmayacağız tabii ki başlarda. Tam da nasıl yapmak istiyorum biliyor musun? Burası kapı ya. Buradan girip direkt karşı e, sandıklar olsun. Şuraya işte büyü masamızı, yatak odamızı falan böyle minimalize ettiğimiz bir sandık sistemi olursa daha tatlı olur. Mesela şu aralara crafting table falan filan atarız. Şuralara boşluk kalabilir şöyle. Pencerenin önünü de aslında kapatmak istemiyorum da. Mesela sadece şu pencere önü harici yerlere e, sandıkları koysam nasıl durur acaba? Mesela şurası boşluk kalsa. Deneyelim abi. Şöyle yani. Şurada bir de şurada olacak sandık. Olabilir, neden olmasın. Ama bizim biraz daha sandık yapmamız gerekiyor tabi. dört sandık daha lazım, sonra tamam. Sandıkları taşıdıktan sonra camları koyarız. Hem de şu yandan girip çıkıyoruz ya, güzel olur. Heh. Şöyle arkadaşlar yani şimdilik. Depolama, hafif bir depolama alanı. Şu aralara da belki varil maril koyarız abi. Ekstra böyle küçük şeyler için. Yalnız var ya hep koyu meşeleri kullanıyoruz arkadaşlar. Çok topladık diye. Toplamak da çok kolay değildi aslında. on altı tane varil yaptım. Biraz fazla yaptım ama <laughs> şuraları doldurmak istiyorum aslında varillerle. Pencere önüne koymaya gerek yok. Tamam abi, gece doldu. Yatağımız da mesela şimdi şurada durabilir. Sabit bir tane yatağımız olur. Bir tane de gezdirdiğimiz yaparız abi yanımıza. Yatak odası gibi kullanırız. O kadar fazla varil niye yaptık bilmiyorum ama.
Belki şuralara falan da depolama olarak koyarız abi. Şöyle bir fazla fazla yapalım. Yattığımız yerin yanına da koyalım. Belki buralarda yemek falan koymak için kullanırız. Ya ma- depolama alanı işte. Çok fazla yapmışız ama varil ya. Gereksiz olmuş. Neyse sandıkları şöyle de açabiliriz. Yanları boş olduğu bir yandan da iyi. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Yine şeyler ayıralım. Tahtalar, e, taş malzemeler, değerli malzemeler ve şey olarak ayıralım arkadaşlar. Mantıklı değil mi? Şu sandıkların alayını bir taşıyayım hadi bakalım. Arkadaşlar sandıkları taşıdım. Şu alet edevatlarımı buraya koydum. Hani ilk alet edevatlarımız ya arkadaşlar. Onu hatırası var diye. Taşları böyle. Geri kalan topraklar ve kemik blokları. Şu yanlış olmuş. Tahta ve odunları buraya. Onlardan yapılan malzemeleri buraya. Üst boş. Doldukça oraya taşırız. Burası ekilebilecek, dikilebilecek şeyler. Mob dropları. Şu boş. Ya o yukarıya doğru taşıyacak işte. Burası da madenler. Burası da madenler hariç değerli olduğunu düşündüğüm şeyler böyle abi. Mesela şu, şu aralara crafting table falan da atabiliriz. Bence tam şu araya crafting table on numara gider abi şöyle. Yani güzel bir şekil oldu bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Yani geçici olarak başlangıç base'i. Baktık sığmıyor abi. Şu aralara da şunları kırarız. Bu aralara da e, sandıklar yerleştiririz. Camlar pişti sanırım bu arada. Crafting, şu dışarıda crafting kalsın bir tane. Bayağı bir camımız pişmiş abi. Bence yarım stack bile yeter de neyse baksanız abi yet- yeter bu yani her türlü. Bir stack'ten fazla. Şu alt tarafa hemen bir döşeyelim camları. Yalnız bu cam pek belli olmuyor. Beyaz cam yapsak falan daha güzel de beyaz boyamız yok abi maalesef. Şimdilik bunlardan yapsak mı? Abi bunlar da hiç belli olmuyor. Nasıl Optifine var ya. Nasıl cam hiç belli olmuyor değil mi? <laughs> Var mı ki öyle beyaz boyamız ya? Artık boyayı alsak da bunlar boyanıyor ince cam. Neyse şimdilik koyalım, daha sonra değiştiririz yine. Bu sefer de böyle normal cam olsun. Rengi normal olsun yani. Tamam abi camları dizdik. Şimdi içten üst katları da yapmak istiyorum. Ben yine iskele bloğu olarak topraklarımı kullanacağım ve yerler çok karanlık görünüyor abi. Şu madenlerden biraz kömür alıp meşale yapıp şu zemini falan da aydınlatmak istiyorum. Şu yukarılara falan da meşale atmamız lazım aslında bazı yerlere. Karlar erimiyor arkadaşlar. Test ettik. Ben de erir mi diye düşündüm. Yayında arkadaşlara bayağı test ettik yani. Merak etmeyin. Sağa sola şöyle meşaleler koyuyorum ki buralarda creeper creeper spawn olmuş bir kere hatırlarsa, hatırlarsanız Akkonsey'de böyle spawn olmuş düşmüştü bizim üstümüze abi. Biraz toprak alalım. Hemen şuradan bir yerden iskeleyi yapalım abi. on numara iskele oldu arkadaşlar bakın. <laughs> Aslında buralara çıkmışken de meşale atabiliriz sağa sola şuralara falan. Çoğu yere atalım ki arkadaşlar cidden o araların her yerde e, mob spawn olma olayı oluyor. Sıkıntı yaşamayalım yani. Bir gün uyumaya geliriz evimize, pat creeper bir düşer. Hem sandıklarımız mahvolur, gereksiz yani. Bak şu beyaza daha güzel yakıştı cam, görüyor musunuz? Alt katta kırık taşlarda çok belli olmasa da bu beyaz bloklara çok güzel belli oldu yani. Üst kata yetecek mi acaba? Yetiyor gibi. Aa buradan yerleştirebiliyoruz mu? Dur yemek ki buradan yerleştirilir abi.
Üste çıkmaya gerek kalmadan aynen. Tamam, on numara beş yıldız oldu arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Bak her yerin camını da yerleştirdik. Şimdi şu iskeleyi bir temizleyelim. İskelemizi de tertemiz ettik. Şunları da geri sandıklara atalım. Abi camları da şuraya koyayım. Sanki yapı bloklar gibi en üst düşünelim. Aklım orası geldi. Başka bir şey gelmedi. Abi her yer on numara beş yıldız oldu. Şurada mob drop'larında üç tane de şey vardı. Aslında köyden de yatak getirebilirdim de. Yani bir yatak daha yapacağım ya yanımda gezdirmelik. Şunu oradan şey yapmayalım. Kırmayalım. Tamam, yanımızda gezdireceğimiz ekstra da bir yatağımız oldu. on numara oldu arkadaşlar. Şöyle uzaktan da bir bakalım. Şu dağın o tarafa falan gidip sağdan soldan. Çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Hem yeri olarak hem dağın dibine yerleşme hem tam o tümse biraz düzledik falan, tam sığdırdık, köşelerden blok falan koyduk. Her iki tarafında da şu yan camdan var. Belki ikinci kat olarak çıkabiliriz bilmiyorum ama böyle de kullanabiliriz Akkonse'yi. Hani içine katlar yapmamıza gerek yok. Şu sandıklar da yine burada dursun. Ha, bunları taşırız eve. Bunun içerisini taşırız. Yani böyle e, yayınlarda ne kadar toplamışız onları da görürsünüz. Aslında yayınlarda replay de almak istiyorum da daha Badlion Client oraya yüklememişim evdeki bilgisayara. Yüklersem hızlandırma olarak onları da izlersiniz. Tam şurada da videoyu bitirelim arkadaşlar bence şu manzaraya karşı. Hem dağ hem evimiz. Evde yeri de güzel oldu. Dostlarım teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Modsuz Survival'lar son gazla devam ediyor. İlk bölüme gelen ilginizden dolayı hepinize sonsuz teşekkür ederim. Daha fazla gelmesi istiyorsanız da videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ikinci kanalımızda da farklı oyunlar oynuyoruz ve yayında onları atıyoruz arkadaşlar. A D Ş kanalımız. Önerilen kanallar kısmında var arkadaşlar. A D Ş diye yazarsanız çıkar zaten. Diğer videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.